Çocuklar nerede acaba? Şöyle bir gideyim. Evde de kimse yok gibi ama bakayım var mı? Sihirli toy box getirdim onlara. Evet, bunları yiyince kaybolacaklar. Bakayım nereye koysam. Şöyle koysam olur mu acaba? Şöyle koyayım. Çocuklar gelince bunu alır. Sonra da kaybolurlar. <laughs> Acaba neredeler onlar? Ne yapsam? Şöyle biraz bakınayım bari. Mutfaktalar mı? Yok, mutfakta yoklar. Acaba odalarında mı oynuyorlar? Gideyim bakayım odalarına o zaman. Aa, burada da yoklar. Acaba okula mı gitti onlar? Bakayım. Ne kadar dağınık ya bu çocuklar da böyle. Aa, şöyle bakayım bari. Allah, bu ne ya? Ana, fare. Aa, bunu buraya kim koymuş ya? Gel bakalım sen bana farecik. Allah işte sen çok güzelsin. Seni bize götüreyim mi? Hadi gel beraber gidelim o zaman. <laughs> Onlar da sihirli toy box'ları yiyince yanımıza gelecekler. <laughs>
Anne!
Efendim?
Anne! Burada iki tane yeşil ve mavi torbası var.
Aa, nereden geldi onlar?
Anne, sihirli olabilir.
Nereden geldi onlar?
Sen mi götürdün?
Hayır, ben getirmedim.
Senden mi geldi? Sihirli olabilir mesela dokunma kaldırabilirsin.
Bilmiyorum ki, bakayım. Ay, ben onları getirmedim. Sakın dokunmayın çocuklar. <gasps> Ben onları getirmedim. Onları kim koydu buraya?
Bence burada kötü bir şeyler olabilir.
Acaba burada neler dönüyor?
Anne ben
Acaba açsak mı? Ay, aç bakalım.
Anne
Aa, eline aldım, bir şey olmadı.
belki bana bir şey çıkabilir.
Hadi bakın o zaman, bakalım ne çıkacak onun içinden.
Ben bilmiyorum.
Çınar, açtın mı?
Anneciğim, bana da tuvaletçi çıktı.
Bakayım neler çıkacak. Aa, kim getirdi acaba onları?
Sakız çıktı.
Aa, Açın bakalım.
Açamadım.
Ya açın ama dikkat edin, tamam mı?
Tamam.
Çünkü onları ben koymadım. Kimin koyduğunu da bilmiyorum çocuklar.
Ben de.
Aa, hep de yere attın Mert.
Anne bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Bana bu çıktı.
Ne çıktı sende?
Bana da bu çıktı.
Neymiş bu? Aa.
Bak bak. Bu da basitçi.
Bakayım.
Bak bu. Annem.
Aa, çok güzel bir şeymiş. Bu neymiş? Aa, bu ne? Ne? Baksanıza ya, bu ne? Çınar'a çıkmış bu. Çok değişik bir şey.
Ben biliyorum. Ben bu çanta.
Aa, Mert gitti. Çınar, Mert nerede? Çınar, bunlar sihirli miydi? Ama sana bir şey olmadı. Hii, Mert gitti arkadaşlar. Mert nerede? Eyvah, Mert'i kim nereye götürdü? Kesin onlar sihirliydi ama sana bir şey olmadı. O zaman yeşil renge mi sihir yaptı Çınar? Ay, kesin cadı abla geldi Çınar. Hadi gel Mert'i arayalım, Mert'i bulalım. Nerede bu Mert ya? Aa, bak bakalım nerede? Her yere bakmamız lazım, her yere Çınar. Of, nereye gitti Mert ya? Keşke yemeseydi o sakızı. Ara hadi ara. Dur, ara, mutfağa da bak. Ya yok burada Çınar. Çınar nerede abin? Ya nerede? Burada mı?
Yok.
Aa, nerede ya Mert? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız Çınar?
Bana çocuk gel.
Ne alacağım sana?
Çocuk gel.
Düdük mü? Düdükle mi çağıracağız Çınar?
Sana.
Bakayım burada mı? Yok, burada da yok. Nerede ya? Çınar abin yok. Çınar, nereden bulacağız abini?
Bulacağım.
Hadi git ara ama ya. Yok işte bak, bulamıyoruz. Of.
Buldum.
Ne yapacağız şimdi? Babaya haber verelim mi?
Hayır. Babama şey dedi.
Ama yok, abin yok. Abin bir anda gitti, ortadan kayboldu. Eyvah, ne yapacağız şimdi? Çınar, nasıl gelecek abin? Çınar, bir şey söyle artık ya. Ne yapacağız biz bilmiyorum ya. Ah, kapı çalıyor. Kim o? Kim o? Kim?
Anne.
Yaptı bunu, şimdi gönderdi. Bunu
Sen neredesin Mert, gel. Mert sen neredeydin? Bir anda kayboldun ortadan.
Anne beni tarafta kaçırdı. O da sihirliymiş. Ben bir daha buradan yemem. Sihirli yemem. Ben bir de yemem. Sadece ben yabancıyım.
<gasps> Ay bu ne? Aa bu da bizim faremiz. Onda mıymış bu?
Hayır. O onun faresi. Onu ben de korktum.
Aa ama bizim de var. Hii, ay bir daha öyle her şeyi yemek yok, tamam mı çocuklar?
Anne, bütün bana sihir yaptı.
Ne yaptı sana?
Bana pıkıs pıkıs yaptı, sihir yaptı.
Öyle mi geldin buraya? Hii.
Hayır, öyle gel. Öyle gelmiyor. Pıkıs pıkıs yok.
Ama hala onun verdiği sakızı var ağzında.
Artık kabım yok.
Ha, sihir geçmiş. Çok korktuk biliyor musun?
Sihir yoktu.
Sen böyle bir anda kayboldun ortadan. Çok korktuk biz.
Çınar kalmış.
Bence Çınar bize şaka yapıyor. Çınar abin geldi artık.
Yok be, geldi.
Bir daha sakın öyle her şeyi yemek yok, tamam mı?
Tamam.
Aa, yersen kaybolursun. Bir daha nasıl geri getireceğiz seni?
Oyuncağı bir şey demedi.
Tamam.
Korktu. Görüşürüz. Anne kaçar. Ben bir daha yemeğim yok.